Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere oldukça pratik bir tatlı tarifim var. 10 dakika içerisinde hazırlayıp buzdolabınıza koyabileceğiniz oldukça kolay bir tatlı. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Rondodan çekilmiş 2 paket Burçak bisküvileri karıştırma kabına alalım. 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağını içerisine ekleyelim ve karıştıralım. Bisküvileri kalıbın içerisine dökelim. Kaşık yardımıyla her yerine eşit miktarda yayalım. Bardakla üzerine bastırarak bisküvileri sıkıştıralım. İrmikli muhallebisi için 3 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı dolusu irmik içerisine ekleyelim. Kuru malzemeleri karıştıralım. 1 litre sütü içerisine ekleyelim. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştıralım. Ocağımıza alalım. Ocağımızda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım.
Kaynamaya başladı, koyulaşmadı. 4-5 dakika daha ocağımıza tutalım, koyulaşmasını bekleyelim. Koyulaştıktan sonra ocağımızdan alalım. İçerisine bir paket şekerli vanilya ekleyelim. Eriyene kadar karıştıralım. İrmikli muhallebimiz hazır. Bisküvinin üzerine irmikli muhallebimizi dökelim. Üzerini spatula ile düzeltelim. Bir kenara alıp ılımasını bekleyelim. Ilıdıktan sonra buzdolabına koyabilirsiniz. Eğer vaktiniz olursa bir gece bekletebilirsiniz. Eğer bir gece bekletemezseniz en az 1-2 saat bekletmeniz gerekiyor dolapta. Dolapta beklettikten sonra kelepçemi çıkartıyorum ve dilimliyorum. 16 dilim olacak şekilde dilimledim. İsterseniz dilimlerini büyük de tutabilirsiniz. Dilimlediğim tatlımı farklı bir servis tabağıma alıyorum. Üzerini süslemek için eritilmiş çikolata kullandım. Benmari usulü çikolatayı da eritebilirsiniz. İsterseniz kahvaltılık sürme çikolatayı da eriterek üzerine dökebilirsiniz. Ben kahvaltılık sürme çikolata kullandım. Bu şekilde üzerlerine dökerek kenarlarından biraz akmasını sağlıyorum. Farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı tozu serpiyorum ve tatlımı artık tamamlıyorum. Yapım aşaması da oldukça kolay, oldukça pratik, kesinlikle vaktinizi almayacak bir tatlı. Yaz aylarında da serin serin yiyebileceğiniz bir tatlı tarifi. Hemen kıvamını göstereyim. Oldukça yumuşak, ağzınızda eriyip gidecek hafif bir tatlı tarifi. Eğer tarifimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda ve yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.